Herkese bir kez daha merhaba arkadaşlar. Bugün yine Bus World oyunumuzdayız. Hemen başlat diyelim. Bugün ne yapalım? Bugün İzlanda yapalım. Yanardağ patlaması. Görev: güçlü bir volkanik patlama başladı. İnsanların yakın bölgelerden tahliyesi ilan edildi. Volkanın ağzındaki bölgeden turistlerin yanı sıra dağdan bağımsız olarak inenleri de almanız gerekiyor. İnsanların iskeleye götürülmesi gerekiyor. Lav akıntıları zaten aşağıya doğru indiği ve yakında tüm yollar lavla dolacağı için son derece hızlı hareket etmeniz gerekecek. Yani yine arkadaşlar bizi heyecanlı bir bölüm daha bekliyor. Hemen oynaya basalım ve bakalım neler yaşayacağız. İlk kez deniyorum yine. Umarım tek seferde bu görevi de yaparız. Bus World oyunumuz gerçekten güzel bir oyun. Farklı farklı görevler veriliyor. Hemen başlasın. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Hadi bakalım. Hemen. <sighs> Evet abi. Şimdi hemen çok seri. Oh oh oh, lavlara bak. Yanıyor abi işte. Dikkat etmemiz lazım. Bir önce hızlı hızlı. Yalnız dumandan göremiyoruz ki bir şey. Oğlum sizin ne işiniz var lan burada bu dağın başında şey lavların arasında, hayırdır ya. Hadi hadi hemen. Oo, otobüs. Vay. Otobüs güzel mi ya? Sevdim otobüsü ha. Dıştan bakmayınca bir anda tabii görmedik. Hadi biraz seri olun be kardeşim ya. Ne kadar yavaşsınız ya. Sanki tatildeyiz ya. Lavlar şimdi düşerse yola nane yeriz. Ya bırak şimdi yolcu bölmesi, aynı yapmasını. Allah Allah, lavlara bak. Adamlar pişer vallahi. Dörtlüyü bakalım abi. Acaba kaç durak var ya? Arkadaşlar biraz hemen seri olun. Hemen. Hadi abicim hadi.
Sesler mesler harika yalnız ya. Şimdi bunu aşağıya uçmayak da. Kirkenes gibi. Oo, onu öyle. Karşıya bak. Kırmızı kırmızı ha. La çabuk. Akarsa aşağı gideriz vallahi, yanarız. Haydi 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 haydi. Hemen. 151 metre deniz sokağı mı? Sefer de orasıymış. Daha kaç tane durak var? Lan! Ne oluyor oğlum? Lay! Devirecekle korkuyorum vallahi. Abi hadi ya. Biraz hızlı hadi. Neyse geldik herhalde ya. Umarım sonlara doğru böyle daha şey zor olmaz yani bu lavlar. Bak gene geliyor lavlar. Akarsa yola eyvah eyvah. Pişeriz hep beraber. Oğlum bu nasıl bir yol arkadaş ya? Çabuk çabuk geliyor valla. Hadi abi hadi. Ne sallanıyorsun ya? Oğlum burası Kirkenes'ten daha beter lan burası. Hemen seri. Bak dumanlar çoğaldı hadi. Eyvah. Otobüsü yalnız beğendim ha, güzelmiş.
Buradan bir... Aa geldi geldi, çabuk çabuk lan. Allah kahretsin. Allah kahretsin be. Hemen hızlıca bir kez daha. Çok hızlı. Çok seri abi. Hadi abi hadi devam et. Lan ne oluyor? Oho, biz hemen daha başlangıçta geç kaldık yine. Abi ben hızlı gittim aslında ama. Demek ki çok daha seri olacağız ya. Biz orada fotoğraf çekelim derken abi. Yani gördük fotoğrafı. Ya bunlar ben hızlı bilsin kardeşim ya. Akıllaşayım hadi. Binin ya. Pardon ya, hata bendeymiş. Hadi önlü akıllı, önlü akıllı. Hadi be abi, hadi be kardeşim. Tamam ya, hata bende ya. Neyse hemen bir kez daha yapalım şu görevi. Bitsin ya. Lan var ya böyle. Devrilecek gibi oluyor ya. Otobüs. Tamam ya. Arkadan binsenize be. Ortadan. Abi o. Neyse en azından nasıl bir şekilde yandığımızı da gördük yani. Aslında bir yandan da iyi oldu ya. Lavlar geliyor. Buradan mı gelmişti ya az önce? Heh, böyle daha iyi hemen hızlıca.
Araçsa man galiba ya. Sanki burada mı yanmışlar az önce? Burada değildi ya. Haydi haydi haydi. Aynen burada yanmıştık az önce galiba. Ulan burada bir resmiydi ya. Hiç bilmiyorum. Ha burasıydı galiba. Bitti galiba. Bak daha varmış hala. Devam. Ne zaman bitecek abi ya? Çok sis var ya. Duman var. Ha geliyor vallahi. Vallahi geliyor. Oy. Hocam biraz seri. Hadi hemen kapıyı açtım. Çok hızlı. Hadi lan binsene. Allah belanızı versin hadi ya. Koş. Yandık yandık. Hayır. Arkamdan lav geliyorsa yandık abi. Umarım gelmez yani. Demek ki en zoru burası galiba. Hemen kapıyı açtım. Oh be, orayı iyi yırttık yalnız. Vallahi orayı iyi yırttık. Lan buradanmış. Aman az kalsın. Tersten gideceğiz. Artık gelmez herhalde. Lavlar. Yavaş yavaş aşağı doğru indik. Ana yola bağlandık. Abi aynen ya. Oh be. Biz yine de tabii dikkatli olmak lazım.
Lan dur lan, yavaş yavaş yavaş. Abi her tarafı duman sarmış ya. Yalnız o son bölümü harbiden iyi yırttık. Tamam artık geldik ya. Şükürler olsun. Sağ salim. Yolcular. Lan ne oluyor? Köfte olmadan geldik abi. Evet arkadaşlar, nihayet bu görevde ilk denemede olmasa da ikinci denemede yapmış olduk böylelikle. Ha, bir şey de açıldı burada patlamadan sonra. Seviyemiz 6 oldu. Hadi bakalım. Bundan da lan böyle. Bir şeyler daha geldi ama bakalım. Evet, İzlanda'daki arkadaşlar ikinci bölümünü yapmış olduk. Bir sonraki bölümde bakalım ne varmış. Patlamadan sonra. Ha, bu diğer sonra. Diğer bölümde. Zaten Çernobil'de en son bunu yapmıştık. Otobüs taşımacılığı var. Aa, bu da güzel bir şey benziyor. Güney Çin'de de zaten Turistler adlı bölüm var. Evet arkadaşlar, bu bölümde sonuna gelmiş olduk. Umarım beğenmişsinizdir. Başka bölümde yeniden buluşmak ümidiyle kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.